Buyurun. 2 yıl gibi bir süreç burada hizmet ettiniz. Gerçekten önemli projelere imza attınız. Manisa'da hiç konuşulmayanları gündeme getirdiniz. Örneğin Manisa'nın arka yüzünde kalan turizmi dile getirdiniz. Yaptığınız Kodla Manisa gibi yeni projeler, Türkiye'de ilk hayata geçirdiğiniz projeleri bitirmeden buradan ayrılıyorsunuz. Biz son olarak son duygularınızı alalım.
Evet, teşekkür ediyorum. Doğru, 2 sene oldu. 2 seneyi birkaç gün geçti. Manisa'da çalışıyoruz. Ve yeni bir kararname ile inşallah önümüzdeki hafta Rize'ye gidip yeni görevimize başlamış olacağız. Manisa'nın varlığı, zenginliği, potansiyeli doğrusu birçok projemizin tetikleyicisi oldu. Gerçekten çok büyük bir havza Manisa. Yani çok büyük potansiyelleri var. Ve yani inanın projeleştirdiğimiz, adını söylediğimiz, uygulamaya koyduğumuz ya da koymaya başlayacağımız projelerin dışında aklımızda dolaşan daha bir yığın yeni fikir vardı. Çünkü gerçekten çok büyük bir potansiyel var. Çok yönlü bir potansiyel. Tarımı, sanayisi, tarımın çeşitliliği, zeytini, üzümü, diğer sebze ve meyveleri, jeotermal kapasitesi, turizm kapasitesi, yanı sıra eğitimde gerçekleştirmeye çalıştığımız projeler bu 2 seneyi yani gerçekten doldurdu. Yol aldığımız projeler var. Biraz daha çok emek isteyen projeler var. Ama bir şeyi başardığımızı sanıyorum. Mesajımızı vatandaşa ulaştırdığımızı, vatandaşın mesajı aldığını düşünüyorum. Ve işaret ettiğimiz projeler, farkındalık oluşturmaya çalıştığımız alanlar, vatandaşın da fark ettiği alanlar oldu. Tabii bu saatten sonra bu projeler devam eder mi, etmez mi diye bir tereddüt var. Genelde bana sorulan sorulardan bunu anlıyorum. Doğrusu iki sebeple projelerimizin devam edeceğini düşünüyorum. Belki bazı duraksamalar, bazı zaman kayıpları olabilir. Belki bazı ivme düşüklükleri olabilir. Ama ben projelerimizin öncelikle benim yerime gelecek arkadaşımızı tanıyorum. Ona güveniyorum. Onun da iş ahlakıyla, iş anlayışıyla Projelerimizin örtüşeceğini ve belki yeni açılımlarla yola devam edileceğini düşünüyorum. İkinci sebep olarak da yani ortaya bir proje koyduğunuzda projenin vatandaş tarafından kabullenilirliği, inanılırlığı çok güçlü değilse siz gidince proje kalır. Çok güçlüyse siz gitseniz bile vatandaş sahipliği o projeyi sürdürür, hayatiyetini sürdürmesine sebep olur. Umarız bizim projelerimiz de öyledir ve vatandaşın sahipliği projeleri hayata geçirmekte yeterli olacaktır. Bazı projeler öyle, bazı tam oturtamadığımız, tam mantığını kavratamadığımız, anlatamadığımız projeler, yeni projeler belki bundan çok faydalanamayabilir. Onu da ilgililer fark etmiş oldular. Manisa'nın bir üniversitesi var, ciddi bir sanayisi var, ciddi bir beyaz yakası var, entelektüel birikimi var, sosyal medyası, mahalli medyası var, yetişmiş insan gücü var. Bir ucundan bu işlerin yürüyeceğine inanıyorum. Manisa büyük bir gelecek. Yani özellikle bu altyapı biz önden davranmaya çalıştık. Otoyollar, limanlar, hava yolları, havaalanları, demir yolları, bütün bu altyapı oluşmadan tavır almak önemlidir. Yani oluştuktan sonra zaten herkes belli şeyleri fark eder. Ama oluşmadan bir Çandarlı Limanı devreye girmeden Çandarlı Limanı'nın bölgeye kazandıracağı özellikleri varsayıp ona uygun bir altyapı geliştirebilirseniz ön alırsınız. Yani bir işe yarayacak bir proje ortaya koyarsınız. Biz Soma'da bir büyük OSB ve lojistik bölgesi girişimini başlattık. Bunu üniversitemiz oturdu, koca bir kitap yaptı, çalıştı. Bütün bu projenin çok değişik yönleriyle bölgeye olası etkilerini araştırdı. Ve biz projelerimizi hep böyle sesli geliştirdik. Yani vatandaşımız ne düşündüğünü biliyor. Yani Somalı şimdi o projeden vazgeçer mi? Niye vazgeçsin? Yani öyle bir şansı olacağını sanmıyorum. Dolayısıyla ağır aksak da olsa bizim projelerimiz yürüyecektir. Belki yenileri eklenerek yürüyecektir. Manisa'da potansiyel var. Biz sadece bunu fark ettik. Fark edilmesini sağladık. Bu benim için önemli bir teselli.
Peki, çok <laughs> samimi bir soru. Çok da ben samimiyetle cevap vereceğinize inanıyorum. Sizde biraz burukluk var mı? Şimdi Manisa gerçekten çok büyük bir potansiyel. Şu bir gerçek. Manisalı sizi sevdi. Çünkü ben sokağın sesini hep koklayanlarla beraber geziyoruz, görüyoruz. Manisalı sizi sevdi. Siz de Manisa'yı sevdiniz. Bunu da biz sizinledik yani böyle gördük Sayın Valim.
Siz giderken içinizde hafif bir burukluk var mı? Çok güzel bir yere gidiyorsunuz. Tabii oradaki Rizeliler de sizi bekliyorlar. Ben biliyorum, Rizeliler de <laughs> telefonla soruyorlar. Sayın Valim nasıl, biz çok şanslısınız diyoruz onlara. Evet, gerçekten Rize bir şanslı bir il. Şimdi siz son olarak duygularınızı, şöyle duygularınızı samimi bir şekilde kamuoyuna bir yansıtalım.
Şimdi her ayrılıkta bir burukluk vardır.
Vardı.
Yani bunu inkar edemezsiniz. Doğrusu Manisa'da ben hep söyledim, bunu söylemekten çekinmiyorum. Benim hesabım 3 sene üzerineydi. Yani burada bir sene daha kalabilseydik, 8-10 ay daha kalabilseydik, bazı projelerimiz biraz daha taban tutmasını, biraz daha tırnak tutmasını sağlayabilirdik. O beni biraz üzüyor. Doğrusu yani Rize'ye gidişin gerekçesini herkes biliyor. Orada insanın içini sıkacak bir durum yok. Yani biz bir şekilde yani nasıl diyelim, bir problemli bir şeye doğru gitmiyoruz. Orada nihayet bizim hizmetimize ihtiyaç var. Biz de gidip hizmetimizi, bizden isteneni yapacağız sonuna kadar. Severek, isteyerek ve bütün heyecanımızla orada bu işi yürüteceğiz. Zaten yani benim burası 15-16. yerim olacak. Her yerde aynı heyecanı koruyarak devam ede geldik. Burada bizim tek sıkıntımız şu olur. Belki birazcık daha fazla iş üretebilirken daha az da kalmak beni üzebilir. Onun dışında bir sıkıntımız yok.
Evet. Çok teşekkür ederim Sayın Valim.
Rica ederim. Rica ederim.
İnşallah.